Evet arkadaşlar, selamlar, merhabalar. Bazen burada canlı yayınlarımızda olsun, gerek videolarımızda olsun yaşamış olduğumuz iş tecrübelerimizle, geçmişteki anılarımızla ilgili böyle paylaşımlar yapıyoruz. Dün de aslında böyle güzel bir paylaşım yapmıştım ama sanırım videoda bir problem çıkmış. YouTube'da maalesef videonun sesi çıkmıyor. Bugün hem böyle tekrarlayalım istedik, hem böyle sohbet ederken hem de bir şeyler içebildik. Tabii şu anda tabii kahve yapmak tabii ki mümkün olmayacak. Çünkü saat gecenin şu anda herhalde sanırım ikisi oldu. Biz de kahve yerine güzel bir soda içelim istedik. Çünkü yediğimizi içtiğimizi ciddi anlamda biraz herhalde fazla kaçırmış. Bir limonlu soda yapalım. Hem de böyle yine sohbetimize devam edelim istedim. Evet, konumuz bizim geçmişteki turizmdeki yaşamış olduğumuz tecrübelerle alakalı böyle paylaşımlar yapıyorduk. Güzel bir anımız vardı. Turizme ilk başladığımız yıllarda onunla ilgili böyle bir paylaşım yapmıştım. Videoyu kaldırınca arkadaşlar niye kaldırdın diye böyle bir şey oldu. Ben de tekrar yayınlayayım istedim. Aslında bu paylaşmış olduğumuz bizlerin hem birilerine faydalı olabiliyorsa, birilerine de bir bunlardan faydalanabiliyorsa, bilgimizle, tecrübemizle, bizler nasıl büyüklerimizden aldığımız tecrübelerle hep yola çıktık, o şekilde ilerlediysek, bizler de birilerine bir şeyler, bir katkıda sağlayıp katkı bulunabilirsek ne mutlu bizlere. Evet, bahsettiğimiz gibi 90'lı yıllarda biz turizme yeni başladığımız dönemler. Tabii normalde kafe restoran sektöründe uzun yıllar çalışmıştık. Belli bir yerlere ulaşmıştık ama hiç tabii sahil kenarlarına çıkmamıştık. O dönemlerde 90'lı yıllardan bahsediyorum. Tabii 90'lı yılların sonları falan Marmaris'e, Bodrum'a gitmek artık bu işin zirvesinde belli bir yerlere ulaşmak demekti. Biz de hayalimizdi tabii Marmaris'e, Bodrum'a gidebilmek. En son işte o dönem yaz dönemi gitmeye karar verdik. Arkadaşlarımızla birlikte gidecektik aslında. Arkadaşlar benden önce gitti. Ben sonraya kaldım. Tabii onlardan birkaç hafta sonra gittikten sonra ben maalesef ortada kaldım. Çünkü arkadaşlar iş başlamıştı. Şu anda personel ihtiyaç yok dediler. Ben de gittim Marmaris'e, kaldım öyle. Tabii ne yapacağım? Ortam bilmiyoruz. Nereye gideceğiz? Nerede kalacağız? Bu zaman gibi değil. Eskiden çok daha farklıydı ortamlar. Çok daha böyle işte olanaklar kısıtlıydı. Sağ olsun yine arkadaşlarımız böyle destek oldular. İşte o zamanlar şu anda hala devam ediyor. Türk Marmaris'in göz bebeği olan Netsel Marina'nın içerisinde çok şık, çok böyle gözde bir restoran açılacakmış. Gittik onlarla görüşmeye. Biz de görüşme yaptık. Tamam dediler. Hemen işbaşı yap. Henüz daha restoran tabi açılmadı. En az bir 10-15 gün falan var. Tadilat yapılıyor. Başladık neyse orada. Hem işte birbirimizi tanıdık. 15 gün içerisinde böyle hem tadilata yardım ettik falan. Tabii 15 gün sonra restoranımızı açtık. Tabii açılışta muhteşem bir gece, muhteşem bir açılıştı. Bütün İstanbul sosyetesi, işte üst düzey protokol vesaire falan. O günü atlattık neyse. Tabii ondan sonra normal rutine dönmeye başladı.
Bizim bir eksiğimiz vardı en büyük tabii. İşimizde tamam tecrübeliydik ama en büyük eksiğim Marmaris gibi bir yerde yabancı dilimiz yoktu. Çünkü görmemiştik. Dilim yok, İngilizcem yok, herhangi bir şey yok. Tabii sordular. Benim ben İngilizcem yok. O zaman dediler yapabilecek bir şey yok. Bizi biraz artık puanlama sistemiyle tamamen arka planlara atılıp böyle yardımcı pozisyonda böyle atıldı. İlk önce tabii kaldırmak çok zor geldi. Ben dedim ya ben buraya komilik yapmaya mı geldim falan böyle. Düşün taşın dedik ne yapacağız? Buralara kadar gelmişiz. Geri dönüş de olmaz. O zaman dedik madem buraya kadar geldik bu işlerin yapılması ne gerekiyorsa biz bunu yapacağız. Sağ olsun o dönemlerde birlikte çalıştığımız bir ustamız vardı. Yaşıyorsa kulakları çınlasın, öldüyse Allah rahmet eylesin. Çok değerli bir ustamdı. Benim için ben de emeği çok büyüktür. Selim dedi, sen bu işi gerçekten yapmak istiyor musun? İşte turizmde belli bir yerlere gelmek istiyor musun? Dedim ustam hayır, ben buraya kadar geldim ve ben işimin en iyisini yapmak istiyorum. İşimde yükselmek istiyorum. Elim boş dönmek istemiyorum buralardan. Tamam dedi, ben sana yardımcı olacağım. Sağ olsun beni mutfağa aldı. Mutfakta en iyi şekilde yemekleri öğrendik. Çünkü çok güzel böyle menüleri vardı böyle. Çok iyi bir ustaydı. O dönemdeki ben o zaman 20'li yaşlardayım daha. Ustamız o zaman 55-60 benim yaşlarda falan ama çok tecrübeli bir ustaydı. Sağ olsun bana menü öğretti. İşte en büyük avantaj yapmış olduğu yemeklerin tamamen İngilizcesini öğretti. Ve İngilizce olarak o yemeklerin açılımını öğrenmiştim. Orada birden işte 1-0 öne geçmiştim. Tabii bunlar bir günde olmuyor. İşte bu esnada 2-3 hafta geçti. Biz tabii o pozisyonlarda devam ettik. Yardımcı işte çıraklık gibi böyle çalıştık ama 2-3 hafta sonra işler birden rengi değişti. İlk servise çıkmaya başladım tabii. Gelen hep zaten bizim o dönem Marmaris'te müşterilerimizin %80-90'ı yabancı. Menüyü çok iyi bildiğim için yemek nasıl yapılacağını, yemeklerin İngilizce açılımını öğrendiğim için müşterilerle çok iyi diyalog kurmaya başladık. İşte bu sefer ne oldu? Birden işte orada biraz yavaş yavaş bizim derecemiz, işte pozisyonumuz artmaya başladı. Çok şükür olsun belli bir zaman sonra ortak ben artık orada ikinci şefliğe kadar yükseldim. Çok ciddi bir pozisyonumuz oldu. Allah razı olsun gerçekten de işte ustamızdan ve bizim de orada aslında bir kararımızdı. O anda eğer ki ben vazgeçip geri dönmüş olsaydım her şey bitmişti. Turizmle ilgili benim restoran sektöründeki, turizm sektöründeki hayallerimiz birden bütün her şey bitip farklı bir şekilde belki de çok daha farklı işler yapacaktık. Ama o gün vazgeçmedim ve karar verdim ve ben yoluma devam edeceğim dedim. Çok şükür. Ondan sonra Marmaris hayatımız, Bodrum hayatımız, Türkiye'nin en gözde, en iyi restoranlarında, en iyi otellerinde çalışma şansım oldu çok şükür. Çok iyi yerlere geldik. İşte yönetici pozisyonlarına ulaştık. Demek istediğim aslında arkadaşlar, gençlere özellikle şu anda Bir şey yapmak istiyorsanız karar verin ve o kararınızın arkasında durun. Vazgeçmeyin. Eğer vazgeçerseniz hayallerinizden de vazgeçmiş olacaksınız. Onun için vazgeçmeyin arkadaşlar. Belki bir gün olur, belki ikinci gün, belki biraz ama biraz sabra ihtiyacınız var. Sabırsız bir şey olmuyor, emeksiz de bir şey olmuyor. Ama tabii ki de ben hiçbir şey yapmayayım, gelsin başarı beni yakalasın derseniz o da yok. Önce kendinizi sabredeceksiniz, emek harcayacaksınız, mücadele edeceksiniz, vazgeçmeyeceksiniz. İşte o zaman istediğiniz hayallere, yapmak istediğiniz, ulaşmak istediğiniz yerlere çok daha rahat, çok daha kolay ulaşacaksınızdır. Evet, teşekkür ederiz arkadaşlar. Hayırlı geceler. Ben şu an tabii yavaş yavaş sodamı da bitireyim. Aslında bunu da bir tarif edeyim. Gerçi bunu hepimiz biliyoruz. Churchill dediğimiz aslında. Burada da eskiden İzmir'de Bostanlı'da Churchill restoran vardı. Oraya giderdik biz bunu hep böyle şöyle güzel böyle gecenin şeyinde bol buzla bir sodamızı da içelim. Güzel oldu gerçekten. Evet, hayırlı geceler arkadaşlar.